Arkadaşlar, bir vatandaşımız kalp krizi geçiriyormuş. Hızlı bir şekilde çıkalım.
Yemeğimi yedikten sonra iş yerine geri dönmüştüm. Daha sonrasında döndükten sonra arabamı park etmişim ve sonrasında iş yerinin kapısında, güvenlik noktasında bir anda bayılmışım. Olay yerinde arkadaşlar sağ olsunlar, acil tıp teknisyeni ve paramedik arkadaşlar direkt müdahale etmişler bana. Daha sonrasında hastanede gözümü açtım. Beni hastaneye götürdüler. Müdahale ettiler ve sonrasında hastane süreçlerim oldu. Orada kalp pili takıldı daha sonrasında. Çok şükür bir ay sonra tekrardan dinlenme sürecine girdim. Tedavilerimi aldım. Daha sonrasında iş yerime geri döndüm. Ve onlarla tekrar görüşmek için bir araya geldik. Tanıştım. Teşekkürlerimi ilettim.
Beni hayata döndürdüğünüz ve tekrardan yaşama hakkı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Onlar sayesinde hayata geri döndüm. Onlar benim kahramanım.
İyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ekibinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Yani bu olay başka yerde de başıma gelebilirdi. Yani öğle arasında olduğum için evde de kalbim durabilirdi. Trafikte seyir halinde bir anda kalbim durabilirdi. Başka bir insanın hani Allah korusun canına veya maddi manevi hasara sebep olabilirdim. Bu yüzden çok şanslıyım. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Tabii onların sayesinde hayata tekrardan tutundum ve geri döndüm. Ve tekrardan yeni bir başlangıç, yeni bir hayat bahşedilmiş gibiyim onlar sayesinde. Hayatıma geri kaldığım yerden devam ediyorum. Çok teşekkür ediyorum onlara. İyi ki varlar.
Arkadaşımıza ulaştığımızda hemşire arkadaşımızın kalbinin durduğunu tespit ettik. Hemen ambulansa aldık, monitörize ettik. Kalp masajına başladık. Hemşire arkadaşımızı iki defa defibrile ettik. Yani elektroşok uygulaması yaptık. İkinci şoktan sonra bilinci açıldı, kendine geldi, bizimle konuşmaya başladı. Hemşire arkadaşımıza genel durumunu anlattık, neler olduğunu anlattık. Hızlı bir şekilde en uygun acil sağlık kuruluşuna teslimini sağladık. Hemşire arkadaşımıza müdahale etmek, onun hayatına dokunmak, bir meslektaşı olarak bir meslektaşımıza müdahale etmek bize ayrıyeten mutlu etti. Onu hayata bağlamak ekip arkadaşlarım ve beni çok sevindirdi.
Ses.